Yok, neden herhalde şu anda.
Evet, günün ilk ışıklarıyla gecenin üçüncü balığı oluyor değil mi?
Aynen üçüncü balığı.
Bizi yataktan fırlattı. Ahmet hocamız mücadele ediyor bakalım. Nasip de varsa alacağız inşallah. Oy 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 oy. Yoruldun mu?
Yorulmadım. <laughs> Üşüdüm.
Abi yüz elli metrede olta bizi yetişene kadar bir kırk elli metre daha götürdü. Bakalım. Yani beş kilo altı beklemiyoruz ama belli olmaz. Buranın balığı çok güçlü ya.
Mücadeleyi bıraktı gibi sanki.
Hı. Uzaktadır uzakta. Kıyıya gelsin baksın görür onu.
Bakacağız bakalım. Bu sefer birazcık daha şeye gitti. Nasıl?
Sağa git sen de onunla.
He?
Git.
Bakalım suyu suyu şey yapalım.
Yo, yo, git git sen, bir şey olmaz.
He?
Sen git. Ya bu <laughs> zorluyor mu?
Evet.
Ya.
Aa, burada kafa ne kafa atıyor bu ya?
Büyük de büyük, küçük değil.
He?
Küçük değil.
İnşallah değildir.
Değil değil.
Anladınız mı? Ya burada zaten gitmeye başlıyor.
Çok sıkmışız kalamayı.
Ha?
Biraz yor.
Hmm. Orada.
Gel bu yana.
Hangi yana?
Ya da kendine doğru çek balığı sür.
Çekeceğim, buraya çekeceğim.
Ahmet abi ne oluyor? Zor mu? <laughs>
Soğuk soğuk zor değil.
Ha, geldi. Uf, suyun üstüne çırpma, çırpındırma onu, çırpındırma. Çırpındırma. Yok.
Yok, şimdi mi? Oo, gidiyor.
Bak kepçe burada. Direkt içine koy abi.
Şimdi bir gelsin bakalım.
Arkadaşımız.
Acele yok.
Yok, acelemiz yok. Vaktimiz var.
O turna.
Turna.
Allah turna.
Güzel turna.
Valla Turan abi işi biliyor ha. Dedi pembe tak turna gelir. Ben diyorum valla sazan böyle şey yapmaz.
Dur bekle. Bekle, sana getireceğim. Dur bekle, bekle, bekle. Bekle şimdi. Süpersin.
Evet.
Kilo tahmini alalım.
Bak tarafa.
Ah. Maşallah güzel. Boy da güzel.
dört beş kilo falan. Oo, ikinci turnamız. Gel takımı da gösterelim.
Heh. Aman aman elimizden düşüyordu az daha.
Neye vurmuş? Snowboy Scoot. Serkan Korkmaz. Abi şov yapıyor senin boylular maşallah. Teşekkür ederiz. Eline emeğine sağlık. Şu balığı da göstereyim sana.
Göster.
Dev dev. <laughs>
Güzel. Güzel balık.
Tebrik ederim abi, eline sağlık.
Eyvallah, senin de eline sağlık.